Eyşan Duru, bize bugün hangi oyunu oynuyorsun?
Piknik.
İyi, bize hangi oyununu göstereceksin? Piknik.
Pikniğe gitmemiz lazım.
Ha. Pikniğe mi gitmemiz lazım? Özledin mi pikniğe gitmeyi? O zaman biz de e, ama ne var? Ne var?
Virüs.
Hay Allah, virüsler var. Virüslerden gidemiyoruz pikniğe. Ama biz evde pikniğe gideceğiz arkadaşlar. Hadi bak.
Var.
Evet, çantasını aldı Eyşan Duru çantasına bakalım hangi malzemelerini koyacak? Hangi piknik malzemelerini koyacak arkadaşlar bakalım.
Koydum ya, hazır.
Hazır mı? Ay çok merak ediyoruz içinde ne var? O zaman gidip piknikte açarız mı? Hii! Toka bile var ya. Burun aspiratörü de var, diş fırçası da var.
Ama her şeye lazım.
Piknikte bunlar mı gerekiyor? Piknikte neler götürüyorsun yanında? Piknikte ne yapıyorsun gidince pikniğe? Pikniğe gidince biz ne yapıyoruz anneciğim?
Ben alabilirim.
Ay ne kadar dağılmış senin oyuncağın. Hii, buradan hiçbir şey bulamazsın anneciğim. Çünkü çok dağınık. Ne arıyorsun?
Bir şey eksik.
Ne?
Hepsi eksik.
Hepsi eksik çünkü burası da çok dağınık. Nasıl bulacaksın? Ne yapalım biliyor musun? Gel ben sana yardımcı olayım mı? İster misin?
Hı hı.
Tamam, o yumurtayı da götürebiliriz pikniğe. Yumurta mı o?
Hı hı. Yumurta.
Tamam, hadi gel bakalım. Gel. Bak pikniğe ne götürelim biliyor musun? Orada e, yiyebileceğimiz bir şeyler götürelim. Kitap götürebiliriz okumak için. Aa, burada var malzemeler. Bak tabaklar var. Bir suluk var. Aa, bak çantana doldurmuşsun. Bak bak. Hadi gel. Gel bakalım bunun içinde neler var. Pikniğe götürebileceğimiz ne var? Hatta piknik çantanda bu olsun mu? He?
Yok bu.
Bu olsun tamam ama bunun içinde bunun içinde her şey var. Neyse, bunları kullanıyor musun? Tamam, bunlar dursun o zaman sana. Bak piknikte peçete gerekiyor. Evet. Burada peçete. Ay. Peçete var. Düşüyordu telefonum az da. Tamam, suluğumuzu alalım. Bir suluk daha. Ama çantaya öyle mi konur? Bak şöyle koy ki sığsın. Heh. İki tane suluk aldık. Bakalım çantamıza başka ne koyacağız? Eyşan Duru çantasına başka ne koyacak?
O
Süt mü?
O ikimizi ayamıyor.
Hmm. Tabak da koy. Belki orada meyve sebze yeriz.
Evet.
Suluk koyduk.
Bak, bak burada bunu nasıl koyacağız?
Ona, onunla da su içeriz. Koy bakalım. Burada başka ne var? Burada
Oje.
ojeyi piknik, pikniğe mi götürüyoruz ojeyi? Piknikte ne yapacağız ojeyi? Oje mi süreceğiz <laughs> piknikte? Aa, piknikte oje mi sürülüyor? Neyse, orada dinlenirken belki oje sürmek isterse canın oje sürersin. Tamam. Bizim pikniğimiz Bizim pikniğimiz biraz değişik bir piknik arkadaşlar.
Okul çantası.
O da okul çantası. Okul çantası mı?
Evet.
Bebeğinin okul çantası sanırım, değil mi? Hepsini de doldurdun anneciğim. Peki pikniğe biz yiyecek bir şeyler götürmüyor muyuz ya?
Götürüyoruz.
Ya evet, ya karnımız acıkırsa çantana sığacak mı? Var mı yer çantanda?
Yok.
Bu da yiyecek şeyler. Bence <laughs> çok karıştı ortalık. Hadi bakalım koy. Sen çantanı hazırla ama otobüse bineceğiz daha. Hii, otobüsü kaçır.
Ama bizim arabamız var.
Var mı?
Var.
Aa ne güzel. Tamam, arabayla gideriz.
Var ama.
Tamam, çok güzel. Bakarız şimdi arabamız da nasıl bir arabaymış arkadaşlar.
Ben sattım onu.
Çok güzel bir arabamız varmış.
Bu yeni.
Ha, eskiyi sattın, yeni araba mı aldın?
Hı hı.
Ay bakalım Eyşan Duru'nun arabası nasılmış, çok merak ettik arabanı.
Bak bu da bir sürü.
Ne o?
Süt.
Süt mü olsun?
Ayna.
Ayna, ayna da götürüyoruz pikniğe. Allah'ım neler neler götüreceğiz biz pikniğe.
Ee, böyle güzel bak bakım yapmak için. Böyle bakım.
Evet. Ne bakımı yapıyorsun öyle bakıp?
Ee, e, böyle bir ucu sürüyorsun sonra sütünü korkusun ruj.
Hmm, biraz süsleniyorsun yani. Süslenmek için kullanıyoruz, anladım. Aynayı. Tamam, yetmez mi çantan? Ama kapanmayacak, söyleyeyim ben sana.
Ne?
<laughs> Her şeyi koydun çantana. Kapanmayabilir bak. Oo, evet, bunu kapatayım derken onu devirdik. Olsun, yeter mi çantan?
Yok.
Daha ne koyacaksın?
Hı.
O da o da bebekler için ama. Bebeğin mi var? Hmm. Hmm, saç kurutma makinemizi de götüreceğiz galiba. Tamam.
Bu, e,
O ne? Bize göster.
bu,
Bir göster bakalım ne o?
bu, bu e, krem.
Krem. Güneş kremi mi?
Hı.
Tabii güneş kremi de götürmemiz gerekiyor orada. Çünkü güneşe maruz kalırsak e, cildimize sürmemiz gerekiyor.
Yanar.
Evet, yanar cildimiz. Cildimiz yanmaması için güneş kremi sürmemiz gerekiyor. Güneş kremini iyi düşünmüşsün. Bak bu isabetli olmuş.
Biraz saçımızı kes.
O ne işe yarıyor anneciğim, o ne?
Bu saç maşası.
Ne yapıyoruz onunla?
Saçımızı biraz kısaltmak için.
Hmm, saçımızı biraz kısaltmak için, yani maşa yaparken yapınca kısalıyor ya, o yüzden herhalde kısaltmak için şekil veriyoruz onunla saçımıza. O burun aspiratörü <laughs> öyle atılır mı anneciğim? Çantana koy bu taraftaki. Kullanmadığını bu taraftaki çantana koy. Bakalım. Bakalım kapanabilecek mi? Kapanır ama sen oradan çekersen kapanmaz ki. Böyle tutacağız. Ben böyle tutacağım, kapatacağım. Sen oradan çek bakalım. Çek. Evet, çek çek çek. Evet, olacak. Ay. Hadi çek. Evet. Götür o tarafa. Ha. Evet, bu buradan kaçak var. Burada bir kaçak var. Gir bakayım içeri kaçak seni. Tamam, çantamız hazır. Bakabilir miyim çantana? Ay, ne güzel de çantası varmış Eyşan Duru'nun. Tamam, pikniğe yalnız mı gidiyorsun?
Yok, gitmiyorum yalnız.
Kimi götüreceksin? Kimler var?
Hmm.
Kimler sana eşlik edecek piknikte? Acaba kim eşlik edecek bakalım.
Hmm.
Anneciğim sonra bunları toplayalım ya. Ne kadar dağıtmışsın böyle. Sakın ojeleri de götüreceğim deme. Değil mi anneciğim? Ojeler gitmez pikniğe. Bence piknikte bu çok sevimli bir arkadaş olabilir.
Anne bu havlu.
Aa, havlu da mı götüreceğiz pikniğe?
Evet.
Köpeğini de götürelim mi?
Hı hı.
Tamam, köpeğine sararız. Evet. Bir köpeğimizi götürüyoruz pikniğe. Niloya da gelmek ister belki.
Ne?
Niloya. Bak orada bacakları görünüyor. Arkadaşlar siz görüyor musunuz Nilo'yu? Bakın orada bir tek ayakları görünüyor.
Yok, orada bir tek saçları.
Hah, işte bulduk. Niloya var. Hadi bakalım kimleri götüreceğiz anneciğim? Çabuk.
Hı.
Mandalları da toplamışsın. Acaba ne eksik? Eyşan Duru'da bir şeyler eksik görüyor. Acaba ne? Arabanı çok merak ediyoruz ya. Ha, Eyşan Duru asıl arkadaşını arıyor. Gel çantanı da al, çantanı da al. Çanta. Tamam, göstereceğim sürpriz en son. Arabayı en son göstereceğiz. Hadi gel bakalım, çantanı al. Niloya da geliyor mu?
Gelmiyor.
Hadi çantanı çek götür bakalım.
Hadi onu da.
Ay, pikniğe kitap götürüyorsun. Harika bir fikir bence. Köpeğini de mi alıyorum?
Hı hı.
Hadi pikniğe gidiyoruz. Çantanı ters tutuyorsun. Ters tuttun çantanı, düzel. Tamam. Ay! İşte Eyşan Duru'nun yeni arabası arkadaşlar. Gördünüz mü? Sandaliyelerden araba yapmış kendisine. Evet, çantamızı bu koltuğa koyuyoruz.
Kitapları da oraya, Nilo'yu nereye koyalım? Buraya koyalım mı?
Sen de oraya otur.
Ben de oturayım, ben sizi çekeyim. Siz gidin, ben sizi çekeceğim.
Hadi sen de otur.
Tamam, ben de buraya oturayım. Eyşan Duru'yu çekeyim. Evet arkadaşlar. Biz pikniğe gidiyoruz. Eyşan Duru şoför. Şimdi arabayı kullanacak, otobüsü. Bizi götürüyor bakın. Ön camdan da bakıyor. Gidiyor muyuz şoför hanım?
Gidiyorum.
Oo, gidiyoruz arkadaşlar. Pikniğe gidiyoruz.
Hı hı.
Lay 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 lay. Hadi bakalım.
Burada el sallamıştık değil mi?
Evet arkadaşlar, yirmi üç Nisan bayraklarımız da asılı. Bakın camımızı süslemiştik.
Evet.
Ee,
Dün süslemiştik.
ondan sonra dışarıda da kutlamalar oldu. Belediyenin kutlamaları oldu. El salladık. Güzel vakitler geçirdik. Şimdi de pikniğe gidiyoruz. Piknik çantamızı hazırladık. Aa, Eyşan Duru, bir şey unuttuk. Piknik örtüsü aldık mı? Arabayı durdurdu Eyşan Duru. Şimdi gitti piknik örtüsü getirecek bize. Bekliyoruz anneciğim.
Ben ee, şey olmalı.
E olabilir, tamam o olsun, getir.
Bence.
Çok hazırlıksızız değil mi anneciğim? Bak piknik örtümüz.
Ha bu olsun.
Tamam bu olsun. Böyle bir örtümüz var. Bebeklerimize sardığımız bebek yastığı olan örtümüz var. Tamam hadi gidelim.
İstersen bu olur.
Araba çalışıyor. İkisini de kullanabiliriz. Gel. Araba çalışıyor. Hadi gidelim, pikniğe gideceğiz. Ay çok heyecanlıyız. Biz uzun zamandır içerideyiz arkadaşlar. Bir yere gidemiyoruz. Şimdi bugün pikniğe gideceğiz. İnanılmaz mutluyuz. Hadi bakalım. Şoför hanım kullan arabayı. Hı? Arabasını kullanıyor Eyşan Duru. Bizi pikniğe götürüyor. Bakalım piknikte bize neler ikram edecek. Şoför hanım ya niye <laughs> hareket halindesin sürekli? Heh.
Düşüyorum değil mi?
Ha, yok düşmezsin de o örtüsünü katlayacakmış. Evet öyle katlı olmayınca hoş olmuyor. Hadi bakalım anneciğim. Evet geldik mi? Anneciğim geldik mi pikniğe artık?
Hmm.
He, geldik mi?
Az kaldı.
Az kaldı.
Geldik.
Geldik mi?
Ne geldik?
Ay ne güzel.
Dinliyoruz.
Hadi iniyoruz pik. Ay ne kadar güzel yeşillik her yer. Bari şu yeşillere bakalım. Ne kadar güzel ağaçlar var. Bakın orada. Yeşil yeşil her yer. Çok güzel.
Hadi dinleyelim.
Değil mi Eyşan Duru? Hadi çantamızı da çantamızı da indirelim. Sen de diğer eşyaları getir bakalım. Ben çantamızı Niloya'yı da alayım.
Nereye dal?
Piknik çantamızı buraya koyalım. Bence burası çok uygun. Ne dersin?
Olur.
Bak orası çantayı koyduğum yer. Evet çok uygun. Orada biz piknik yapalım. Kitap okuyalım. Sonra güzel güzel Vakit geçirelim. Ay ne güzel kitaplarım var anneciğim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun anneciğim? Bir ses duydu kızım, koşuyor. Gel anneciğim, kitapların çok güzelmiş. Ay ne güzel kitaplarım var.
Dedemin anlattıkları bu.
Hepsini bir bize söyler misin? Kitapların ismini söyler misin bize?
Söylüyorum.
Hı, tamam o zaman söyle.
Bak bir gün.
Hı.
Bir gün.
Bir gülün bir günü.
Ay size boziş.
Bakalım ona, çok komik ya. Arkadaşlar sizin de kitaplarınız var mı? Biz şimdi piknikte kitap okuyacağız. Asiş ile Boziş. Açık havaya geldik. Açık havada biraz kitap okuyacağız. Biraz eğleneceğiz. Bakayım bu kitabın adı neymiş? Bakalım. Sevgi ile Ali. Bizim böyle bir sürü kitaplarımız var. Bakalım kaç tane kitabı var Eyşan Duru'nun. Horozum Hasta. Diğer kitaplarını da ver bakalım. Bakalım. Emine neden ağladı? Acaba neden ağladı? Çok merak ettim şimdi. Emine neden ağlamış?
Hadi piknik örtümüzü serelim.
Şimdi piknik örtümüzü serelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hı.
Bari bu çamur olmasın.
Bari çamur olmasın. Güzel temiz bir yere serdin değil mi?
Ha, temiz.
Harika.
Temiz bir yer.
Temiz bir yere serdi. Bak Niloya da burada. Ay yaşasın. Pikniğe gelmişiz. Çok mutluyum.
Ayağını sokma kızım.
Aa, annesi misin? Ayağını sokma Niloya sen de canım. Şimdi bu piknik örtümüz, bunun üstünde biraz yemekler falan yiyeceğiz herhalde değil mi? Ne ikram edeceksin Eyşan Duru bize?
Hmm, bakalım mı çantamda neler oldu?
Hadi ben sana çantanı vereyim.
Aa, biz neyi unuttuk?
Neyi unuttuk yine? Yine neyi unuttuk ya? Niloya sen neden hatırlatmıyorsun annene? Heh, neyi unuttunuz acaba?
Aa, bu yiyecek.
Ya yiyecekleri unutmuşuz, görüyor musun? Annen şimdi koşa koşa gitti. Yiyecekleri alıp gelecek. Hmm, tamam. Zaten karnım çok acıktı. Annem gelir gelmez ben hemen yemek yemek istiyorum, biliyor musun? Ay evet, ben de çok acıktım. Bakalım Eyşan Duru bize neler koyacak, neler hazırlamış. Ay alışveriş sepeti mi? Ne? Yoksa alışveriş mi yaptın geldin sen?
Yok yok. Bu piknik sepeti.
Ha, hadi bize bak, annesi çok acıkmış. Niloya diyor ki anne ben çok acıktım ya. Karnım çok aç, bana bir şeyler hazırla ver de ben biraz yiyeyim. Olur mu? Anne.
Kızım sus.
Aa anne.
Kızım. Kulağına bir şey söyleyeyim. Kızım bak. Onları oradan geçti ya camdan.
Hı.
Onun, o yoldan.
Evet.
Bak o yoldan böyle geçtiler. El salladım.
Aa, kim geçti?
Onu tutuyorlardı.
Kim geçti?
Başkaları geçti, ben onlara el saldım.
yirmi üç Nisan'ı mı kutladılar?
Evet, kutladılar.
Ay ne güzel. Evet hala orada kalmışız. Anne ne kadar güzel anne. Hadi bana yemek hazırla anne ya. Tamam yirmi üç Nisan'ı kutladık ama biraz da yemek yiyelim olur mu? Hı? Olur mu anne?
Olur.
Hadi.
Tamam, tenceremiz de lazım.
Hadi buraya koy da biz de görelim. Örtün şöyle dursun, sen tencereni falan koy buraya. Tamam koy. Bakalım neler getirdin. Sonradan gittin koşa koşa. Niloya için gittin ne getirdin? Ay çilekler, meyveler, sebzeler. Önce kendin mi yiyorsun?
Bebek kaşık.
Bebek kaşığı, evet o temiz miydi ki ağzına soktun anneciğim ya? Şunları ağzına sokma diyorum. Arkadaşlar yıkamadan oyuncağınız da hep ortalarda oluyor bakın. Yıkamadan sakın ağzınıza sürmeyin. Bak aynı gene sürdün anneciğim. Çileği de sür bak. Galiba sen de çok acıkmışsın. Ama Niloya orada aç beklerken sen yiyorsun. Ya anne bana neden?
Ye ye.
Bu çok lezzetliymiş anne. Dolma biber mi yapmışsın? Harika.
Al bu sana.
Oh.
Bu size.
Ay bana da tabak yok mu? Böyle tabaksız mı veriyorsun?
Yok tabak, tabaklıydı.
Bence tabakla ver bize. O sana. Niloya. Ye, afiyet olsun. Sen çok acıkmışsın ye. Teşekkür ederim. Hı, bu da bana arkadaşlar bak. <laughs> Kafama atsaydın anneciğim. Hah, bu da benim. Senin neyin var annem? Ne yiyeceksin?
Ben bunu yiyeceğim. Bu da patlıcan.
Evet bu da çok acıkmış. Patlıcan mı vereceksin? Olsun ver tamam yer bu. Çok sever patlıcanı. Hı. Hadi.
Ama bize ne lazım?
Ne lazım?
Hmm. Bize bir tabak lazım.
Yine yine bir şey eksik. Tabak lazım. Tamam hadi gidelim tabak. Tabak getir hadi tamam. Ama benim tabağımı kullanabilirsiniz. Bak ben artık yedim. Bu tabağı kullanabilirsin istersen. Olmaz mı?
Yok, başkasının tabağından yemiyoruz.
Hmm, evet çok haklısın. Başkasının tabağını, kaşığını, çatalını kullanmıyoruz değil mi? Bardağını, başkasının kullandığı o bardağı, kişisel eşyaları kullanmıyoruz arkadaşlar. Eyşan Duru burada çok güzel bir konuya değindi. Ama şu anda benim tabağım boş. Yani ben kullanmadım onu. Bu temiz. O yüzden sen kullanabilirsin. Tamam mı? Aferin sana. Ben de tencerede yerim artık arkadaşlar. <laughs> Ha, tencerede ayıcık yiyecekmiş.
Yok, bu bunun.
Hop.
Sen ne?
Niloya ne yaptı acaba?
Bitirdi.
Yemiş yemiş bitirmiş. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Ne kadar güzel şeyler hazırladın bize. Karnımız doydu. Çok teşekkür ederiz.
Benim de doydu. Hadi.
Hadi.
Arkadaşlar sonra yeni görüşürüz, sonra buluşuruz.
Tamam, buluşuruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.